Rifit ölüm tehlikesi. RFID implantları hayatı kolaylaştıran minik veri depolama cihazlarından başka bir şey değildir. En azından reklamın vaat ettiği şey budur. Ancak 8 Mayıs 2009'da yayınlanan bir makale, Agispar Almanya gazetesinde tamamen farklı kullanımların mümkün olduğunu gösteriyor. Bir Suudi mucit Münih'teki Alman Patent Bürosu'nda patent başvurusunda bulunarak implante edilmiş bir çip ile insanları sadece gözetlemeyi değil, aynı anda öldürme özelliği sunmuştu. Patent başvurusuna göre çip vücuda cerrahi olarak veya enjeksiyonla yerleştirilmelidir. Sürveyans amaçlı A modelinin ötesinde bir ceza odasına sahip B modeli olacaktır. Çipin bu odası teknik olasılıklar geliştikten sonra uydunun uzaktan kumanda ile salınabilen kursik asit gibi toksik bir madde ile doldurulabilir. Başvurana göre eğer bir kişi ortadan kaldırılacaksa, örneğin devletin güvenliğini tehlikeye attığı için bu gereklidir. Agispar Almanya'na göre o sırada patent bürosu katil çipinin onaylama talebini reddetti. Fakat gerçekten böyle bir çipin olası yasa dışı kullanımını engelliyor mu? <laughs>